Ekleyeceğiniz zaman da iki dağımızı bu şekilde birleştirip yapmış olacağımız dağla birlikte arkadaşlar bu ikisini tam ortasındaki zürafamıza ipimizi bağlıyoruz. Bu şekilde monte ediyoruz. Onun videosu yine kanalımızda mevcut arkadaşlarım. Burada ipimizi eklemiştim. Aynı yerin içerisine bir tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Pırpırın tepesine batıyoruz. İpimizde biraz uzunluk bırakarak sinek kanadı dediğimiz modelimizin dağını yapıyoruz. Bazen maydanoz da denilebiliyor. Farklı farklı isimler kullanılabiliyor arkadaşlar. Bu model birçok iğne oyası, örtü, yazma, havlu ve mevlüt örtülerine çok yakışıyor arkadaşlarım. Bakın ikincisini de yapıyoruz. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Üçüncü zürafamıza batıyoruz ve burada yine sinek kanadından yaparak diğerine geçiş yapacağız. Bakın arkadaşlar. Bu ilk olan kısmını yapıyoruz. Bir tane pırpırımızı yaptık. Çok büyük, çok küçük de olmayacak. Tepesine ipimizin boyunu ayarlayarak düğümümüzü atıyoruz. Ve bakın arkadaşlar, diğerinin ikinci yapmış olduğumuz yaprağımızın tepesine ipimizi uzatarak düğümümüzü atıyoruz. Ben şöyle biraz daha kenara alayım. Evet arkadaşlar.
Uzatmış olduğumuz ipimize bir tane düğüm atıyorum. Direkt olarak pırpır da yapabilirsin ama bu şekilde daha muntazam olacaktır. Bir tane pırpır yaptım. Tepesine düğüm atıyorum. Tekrar aşağı inerken ipimizin boyunu ayarlayarak iniyoruz. Aynı yerin içerisine bir tane daha yapıyoruz. Bakın yukarı çıkarken yapraklarımızı bu şekilde tekli çıkıyoruz. Aşağıya inerken doldurarak iniyoruz. Tekli veya çiftli düğüm yapabilirsiniz bunlarda. Yine yuvamızın içerisine inmiş olduğumuz yere tekrar yaprağımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burada bir yanındaki zürafamıza batıyoruz. Tekrar onun yanındakine, diğerine batarak buraya yine bir pırpır yapalım. Bunları böyle küçük de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Küçük olarak da yapabilirsiniz. Mevlüt örtülerinin arka taraflarında bunu da başka bir videoda çekebiliriz. Yazma kenarlarında yan ve arka tarafında üç tarafına yapmak istemeyen arkadaşlarımız bu şekilde yanına bunu, arkasına da yine daha küçük olan kuyumcu kafes dediğimiz iğne oyası modelinde yapabilirsiniz. Veyahut yazmalarda birçok yerde de yine bu modeli kullanabilirsiniz arkadaşlar. Artırma tekniğimiz bu şekilde. İstediğiniz büyüklükte dağımızı yapabilirsiniz. Daha küçük, daha büyük olarak. Bakın ipimizi uzattık. Hemen uzatmış olduğumuz ipin içerisine düğümümüzü atıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Tepesine batıyoruz.
Bu şekilde yine aynı yerden boşluk olan ipimize düğümümüzü attım. Dediğimiz gibi arkadaşlar düğüm atmadan da direkt olarak yapabilirsiniz. Her iki türlü de yapılıyor. Bu şekilde ben daha hoşuma gittiği için sizlere de göstermek istedim. Evet arkadaşlar. Aşağı inerken aynı yapmış olduğumuz yer boşluk içerisine bir pırpır yapıyoruz. Tepesine düğüm atıyoruz. Tekrar aşağıya iniyoruz. Aynı yere pırpırımızı yapıyoruz. Yanındaki zürafanın içerisine. Eğer zürafalarımız daha küçük veya daha büyükse aradaki mesafeleri sizler ayarlayabilirsiniz arkadaşlar boyunu. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Bu üçlü olan yaprağımız. Bu da 1, 2, 3, 4, 5'li olan. Sizler istediğiniz boya gelene kadar bunu aynı şekilde artırmasını yapabilirsiniz. Yanına farklı renklerle çalışabilirsiniz. Başka bir videolarımızda inşallah onları da tekrar göstereceğim. Arkadaşlar ben diğer sırayı da yaparak devam ediyorum, ilerletiyorum. Bir de düğümlerimizi atarken arkadaşlar iğne oyalarında bakın sıkıca düğümümüzü sıkıştıralım ki oyalarımızda bozulma da olmayacaktır. Hiç ütülenmeden de ütülenmiş gibi görünecektir arkadaşlar. Bir de mevlüt örtülerinde, iğne oyalarında sabunlu bezden ütülemeyin de yine videosunu en kısa zamanda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bakın yanına bir pırpır yapıyoruz. Tepesine batıyorum düğümü atıp tekrar Dibine düğümümüzü sıkıştırdıktan sonra arkadaşlar birinci zürafamızı, bu zürafalarınız daha iri ise arada iki tane bırakabilirsiniz. İkincisini yaptık. Bunların boyunu sizler ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. 3 tane zürafamız oldu. Ve tekrar buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Tepesine ipimizin boyunu ayarlayıp düğümümüzü attık. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı da ilerletelim. Bakın çıkarken yarım olarak çıkıyoruz yaprağımızı. İnerken aynı yere bir tane daha yaparak tamamlamış oluyoruz. Bunlar da istediğiniz boyda yapabilirsiniz. Aynı olduğu için biraz daha hızlı yapıyorum buralarda arkadaşlar. Dağları yapacağımız zaman böyle benim gibi arkası iğne oyası için iğneler satılıyor arkadaşlar. Kurdale iğneleri gibi uçları daha sivri olan. Onlardan da kullanabilirsiniz. İpinizi 2-3 kat yaptığınızda, benim kamera açısı biraz daha kısa olduğu için burada çalışma yerim biraz daha kısa ip kullandım. Sizler bunu daha da uzun takarsanız tek seferde dağınızı yapabilirsiniz. Hiç ipinizi koparmadan, kesmeden devam edebilirsiniz arkadaşlar.
Pırpırımızı yaparak burada yine aşağıya doğru yarım olan yapraklarımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada benim ipim biraz kısa kalmıştı. Ben buradan ekledim. Sizler yaparken biraz daha uzun takarsanız bu şekilde dağınız yarım kalmaz. Uzun takmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Yine aynı şekilde bir alttaki yuvamızın olduğu yere iniyoruz. Buradaki düğümler tekli veya çiftli olabilir arkadaşlar. Sık iğneli modellerde çiftli atmanızı tavsiye ediyorum düğümlerimizi ki daha da muntazam olacaktır. Bakın arkadaşlar, burada pırpırımızı yaptık. Tepesine batıyoruz. İsterseniz bu modeli yan yana gelecek şekilde birkaç tane aralık bırakarak da bu şekilde sadece model olarak da kullanabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Bakın. Veyahut iki daha yapıp arasına aynı renkten de yine farklı motif çalışmaları da olabilir. Renkli de yapabilirsiniz. Bunları istediğiniz şekillerde bilhassa mevlüt örtülerinde ve havlularda, bohçalarda bunlar çok yakışan model arkadaşlarım. Artırma tekniğimiz yandan yarım yapraklar yaparak yukarı kadar çıkıp tekrar aynı yere doldurarak aşağı inişimizde her bir yaprağımızın tek tarafını yaparak bu şekilde devam ediyoruz. Bakın yine arasında kaç tane bırakmak istiyorsanız yapacağınız modele göre, eğer motif çalışacaksanız arkadaşlar bir tane motifimizi yapalım. Hazırlayalım. Onun aralıklarını ona göre ayarlayarak sayılarını bırakabilirsiniz. Her birinin tepesine batarak devam edelim.
Evet arkadaşlar, dağ yapımımız bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın istediğiniz çiçek modellerini yapabilirsiniz. Arasında bundan veya farklı uygulamalarda yaparak kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz tekrar yine eklemesini burada sizlere paylaşmıştım bunun motifinin dikimini ama sizlerle tekrar kısaca paylaşalım. Arkadaşlarım iki dağımızın arasını bu şekilde sayarak veyahut da işaretleyerek bakın iki tarafta da aynı kalacaktır. İpimizden düğümümüzü sabitleyelim. Bunlara hayalet ipler dediğimiz iplerle de dikebilirsiniz ama bu şekilde de sağlam oluyor arkadaşlar. Farklı tutturacaksanız eğer direkt örtülerin üzerine bu iplerden alırsanız birçok yerde satılıyor. Onlarla da montalaması güzel olacaktır. Başka videolarımızda onu da göstereceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, bakın burada 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7.ye buraya tekrar buradaki ipimi de arada yürüteyim. Bir tane zürafa. Bunu ben kendim fazladan bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ortada tutturması daha rahat olsun diye. Yine tepesine batıyorum. Buradaki fazlalık ipimizi alalım. Burada arkadaşlar çiçeğimizi nasıl koymak isterseniz o şekilde yaparak bakın üçlü tarafı öne doğru, ikili tarafı arkaya doğru renklerini ayarlayın. Hangi rengi yapmak istiyorsanız o şekilde tohumun tam orta kısmına bakın bu zürafa yapmıştık, geriye dönmüştük. Onunla birlikte burada tohumumuzun olduğu yere iğnemizden bu şekilde düğümümüzü atalım arkadaşlar. Bunu tekrar bir daha dibinden alarak yapıyorum zürafamızın.
Arkadaşlar eğer yaprağımızda uzanmış olan ipimiz buradaki iplerimizi inerken varsa onları tutturarak veyahut da arasından bakın bu iğne oyasının tek katından arkaya geçirmeden de yapabilirsiniz. Bakın buradaki ipimizi hemen ortadaki ipimize bir de örtümüzdeki zürafayla birlikte tutturuyorum arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde eğer ip yoksa uzalı olan arkaya geçirmeden çok hafif tek katından alarak iğne oyamızın bakın hemen öne geçirmeden diğer çiçeğimizin ön tarafına geçmeden beyazı bu şekilde dikebilirsiniz arkadaşlar. Dönerken isterseniz arkadaşlar ortaya doğru gelirken her birinin tepesinden veya aradan getirterek aynı şekilde eğer çiçeği arada K modeli yoksa direkt olarak buraya da yerleştirebilirsiniz. Yine bu tarafta da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yaprağımızı ayarlıyoruz. Çiçeğimizin hangi yöne durmasını istiyorsak o şekilde diğer tarafı da dikerek devam ediyoruz. Arkadaşlar bu şekilde ortaya doğru geliyoruz. Ben çiçeğimizin boyunu biraz daha aşağı indirerek tekrar bu yaprağını aynı şekilde diktim. Biraz önceki gibi. Diğer tarafında da bakın burada eğer uzatmış olduğumuz buradaki yaprak arka kısmında yine varsa ipimiz, onu zürafayı yaparak tutturalım. Yoksa arkadaşlar yine bakın buradaki tek kat olan iğne oyamızdan alalım. Zürafamıza tutturarak devam edelim. Bu tarafı da bu şekilde dikelim arkadaşlar. Alırken iğne oyamızdan tek katını almaya dikkat edelim. Bu şekilde çiçeğimizden çıkma olmasın arkadaşlar.
İster zürafa yaparak, isterseniz arasından geçirerek tekrar ortaya doğru gelelim. Burada tohum olduğu için daha çok sıkılaştırabiliriz arkadan arkadaşlar. Dediğimiz gibi bunu istediğiniz şekilde dikebilirsiniz arkadaşlar. Daha önceden bunun dikimini paylaşmıştım. Daha detaylı olarak oradan da bakabilirsiniz. İnşallah başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Bizleri El Emeklerim 16 Instagram ve Pinterest sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.